Hayatınızda renk olsun istiyorsanız yirmi bir alışkanlıktan biri de evcil hayvan beslemek. Benim cennet papağanlarım çok şirin, çok güzeller. Bakalım mı ne yapıyorlar benim cimcime cennet papağanlarım? Şunların güzelliğine bakın. Cennet papağanları eşlerine çok sadıktır. Birini alıp diğerinin kafesi kapağını açsanız dahi gitmezler. Kolay kolay eşlerini seçemezler. Eşlerini seçerlerse bırakamazlar, biliyor musunuz? Benim güzel kuşlarım, şu güzelliklere bakın. Severim sizi. Şimdi ise yuva yapıyorlar. Sıra küçük küçük yavru cennet papağanları gelsin, değil mi? Sizlere bunun bir kısmını şimdi çektiğim videolarla göstereceğim. Şu an yuvalarını yapıyorlar. Çok güzeller. Yuva bakmak, yuva yapmak için çabalarını görüyor musunuz? Şimdi bakalım yumurtlamışlar mı? Maalesef yuvamız boş ama yuvalarını güzelce yapmışlar. Güzel kuşlarım benim. Hiç severim sizi. Bakalım küçük cennet papağanları gelebilecek mi? Evet, iki tane yumurtlamışlar arkadaşlar. İki tane. Hayatın güzel alışkanlıklarından biri de evcil hayvan beslemek. Benim cennet papağanlarım çok güzeller. İki tane yumurtladı güzellerim. Şimdi ise üçüncü yumurta geliyor mu? Aa, yumurta yere düştü. Yumurta yere düştüğünde bakın bu şekilde diğer kuşumuz yumurta yere düşüp çatladığı için ne yapıyor biliyor musunuz? Mecburen yumurtayı kırıyor ve yiyor. Devamında minik cennet papağanlarını sizlerle paylaşacağım. Vlogumuzun on üçüncü gününde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın ve sağlıklı kalın.